Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der. Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der. Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der. Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.